Verirse ilk sana verilir.
Dediğim görümecektim de yakıcıdan fark ettim. Ya, yandı ya.
Caner ilk dinlememde bak.
Ayıp etmiş.
O ne?
Aha görünmez var, görünmez var. Görünmez var.
Oraya oraya pusmuş.
Wow.
Bravo baba.
Kes önünü. Uhu! Adamı ne vurdum be. Onların lafını da burada etmeyin. O muhabbeti kapatın.
Geliyor, geliyor, geliyor. Abi canı yok, canı yok, canı yok. Aldım bombardımanı. Nereye kaçtı o?
Buradaki tamam.
Basalım mı? Oha kesin atıyor bana. Kesin vurdu. Keskin var bir yerde. Yedi. Keskin sıkıyor bana. Tutar mı? Bayram abi.
Ne yapıyorsun?
Keskin atıyor bir yerden.
Nereye, nereye, nereye gidiyorsun emmoğlu?
Harikasın Bayram abi. Sis var arkamızda şey var. Keskin var. Dikkat edin.
Nerede tam ya?
Abi şuradan bir yerden atıyor ya.
Allah! Oğlum nasıl sıkıyorsun sen ya?
Baba değişik sıkıyor ya. Yüksek bir yerden sıkıyor bu. Görüyor bizi bak.
Şuradan bir ha.
Abi adam iyi.
Oha.
Adam iyi vuruyor Hakan, bu ne?
Oğlum o ne lan? O silah öyle vurmuyor ki ya.
İşte kaç kişi vurdu bak.
Kesene bereket. Caner Allah razı olsun kardeşim. O adamın adını anmayın burada. Kartal boş ver.
Aha geldi ya, araba geldi.
Geldiler.
Hakan abi gördü adamı. Bak baba önünde. Aha içeriden içeriden sıkıyor Hakan abi. Aha şey çatı uçtu.
Geldiler.
Abi nasıl sıkayım ben? Görüşün yok ki bana. Bak neredeyim bak, çukurdayım ben ya.
Bende dirilen var. Diriltmişler abi.
Allah Allah.
Çatıda bir tanesi.
Allah Allah, ben şaşırdım ya.
Çatıda bir tanesi.
Lan köpekler öldürdü.
İki baygın.
Köpekler öldürdü. Üç baygın bir de burada var. Bu Ghost Azrail temiz değil abi. Temiz değil. Adam görmeden vuruyor ya.
Yatsın aşağı. Yatsın aşağı.
Öldü ama. Öldü.